Evet arkadaşlar, ben geldim. Kıvılcım için sürprizim var bugün. Kıvılcım için LOL Lils açacağım. Bence Kıvılcım da mutlu olmayı hak ediyor. Herkesin içinde küçücük de olsa bir iyilik vardır. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Bence siz de buna inanmaya devam edin. Ve asla Selena gibi iyilikten vazgeçmeyin arkadaşlar. Ön sözümüzden sonra A101'den aldığım LOL Lils'in ikinci paketini açacağım. Videolarımı ayrı ayrı yüklüyorum. Ama aynı günde ve aynı dakikada açıyorum. Hatta siz aslında bu videoyu daha önceden izlemiş olacaksınız ama ben videomu editliyor olacağım. Yani şu anda editliyorum. Daha önce çıkan Lil'i hatırlayanlar hemen yorumlara yazsın, gösterdi. Evet, belki tanıyanlarınız olmuştur. Hiç yorum yazmaya bile gerek kalmaz. Hemen bakalım ve bunun içinden ne çıkacakmış. Kıvılcımın şansına da güzel bir şey çıksın değil mi arkadaşlar? Kıvılcımın da başı kel kalmasın. Ama Kıvılcım bizim kızlara gerçekten kötü davranıyor. Selin onu hiç sevmiyor. Ve o köpekçik Selin'in arkadaşlar. Pardon, kedicik Selin'in. Her neyse. Şimdilik Kıvılcım'ın sürprizini açalım. Kıvılcımımız da şurada dursun. Zaten önceki videoyu izlediniz. Konunun ne olduğunu biliyorsunuz. Ben konuyu daha netleştirmedim. Ama daha sonra ekleyeceğim. Her neyse, açalım. Hemen size paketi tanıtmak istiyorum. Burada bir böyle cırtımız var. Turkuaz renginde, üzerinde fön makinesi var ve onun üstünde bir kalp var. Bu kalp bana neyi andırdı biliyor musunuz arkadaşlar? Normal kalp böyle değil. Bu kalp bana, söylemek istemiyorum ama böbreği andırdı. Niyeyse. Hiç bilmiyorum ama böbreği andırdı. LOL kaçıncı seriydi bilmiyorum ama unuttum. Üçüncü seri miydi? Yok, 3 değil, 4 de değil. 5. 5. seriydi sanırım. Siz daha, ha evet, hayır 5 sürprizmiş. Makeover serisi. Kaçıncı seri olduğunu pek anlayamadım. LOL Sürpriz'in harika bir serisi bence. Lil Sister'lar bence burada çok değiştiler. Normalde yuvarlak toptan geliyorlardı. Böyle kapsülde olunca ben pek beğenemedim arkadaşlar neyse. Toz pembe rengi var. Çok güzel. Burada Jet Set Cutie'miz var. 5 sürprizli aynamız. Ondan sonra ipucumuz, ayakkabımız, çantamız, bebek veya petsimiz çıkıyor. Hadi açalım. Zaten aç diyor. Artık çok fazla konuştuğumu biliyorum. Ve güzelce cırtlatalım. Niye cırtlamaz? Çünkü şurayı kaldıramamışım düzgünce. Şu işi videodan önce yapsam daha iyi olacak. Çünkü kamerayı bir taraftan bakarken bir taraftan da bunu açmaya çalışmak cidden zor arkadaşlar. Neyse, şunu şöyle bir kaldıralım. Bu ne?
Bir şey gördüm sanki ben orada ama. Neyse. Evet. Hemen şuradan tutup açacağım. Ya şunu düzeltip geliyor. Arkadaşlar tırnaklarımı kanattım. Artık inat etti. Bu çıkmak istemiyordu. Ben de makasla kestim en sonunda. Yapacak bir şey yok. Açalım. Hih, çok güzel açıldı. Bir öncekini de bu kadar güzel açmıştım. İpucumuza bakmayacağım. Sonra bakarız. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Sürpriz olsun. Gold kapsül çıkmıştı. Bakalım daha sonra ne çıkacak diye. Onun ipucusunu görmüştük. Bununkini görmeyelim. Ne olacak sanki, değil mi? Ah. Çok zorlanıyorum açarken. Çünkü katmanlar çok sert. Bu arada bu katman <gasps> pembe. Demek ki aynı bebek çıkmayacak. Sevindim. Bu arada siyah beyaz katmanımız var. Bunu söylemedim. Söyleyemedim daha doğrusu. Arkadaşlar ben bu LOL'leri bulmak için hiç uğraşmadım. Sizler uğraşmışsınız. Öyle duydum ama bence A101'de tanıdığınız bir şube varsa ayırtabilirsiniz. Bunu rica ederseniz sizin için ayırırlar. Ve A101'in internet sitesine bakabilirsiniz. Aldığım gün yüklemeyeceğim bu videoyu ama yine siz A101'in internet sitesine de bir bakın bence. Burada arkadaşlar Jet Set Cutie var. Bu bebeği niyeyse ben seviyorum. Bu bana çıkmış mıydı ki? Sanki var bu bende. Bunu pek beğenmedim. Ben tavşanları sevmem. Korkarım ben. Tavşandan bu arada tikim var. Benim. Arkadaşlar. Evet. Umarım erkek bebek çıkar. Kataloğu bayağı inceledim. Tabii ki favorilerim oldu. Beğenmediklerim de oldu ama hani öyle çıksa üzülmem. Evet, açamama challenge. Diğerinde çok güzel açılmıştı ama bu ya da ben beceremiyorum. Evet, pes pembe, harika bir pembe top rengimiz çıktı. Ve bakalım Kıvılcım'a ne gelecek? Bu Kıvılcım'ın sonuçta. Benden çok Kıvılcım'ı beğenmesi de önemli. Çünkü ben beğenirsem bile Kıvılcım beğenmezse yani önemli yani sonuçta Kıvılcım'ın beğenmesi de çok önemli. Ay bu ne biçim bir poşet. İpucuna bakmadık. İpucunu unuttuk. Makeup Queen. Arkadaşlar ne değişik bir ipucu. Böyle queenli muinli. Özel bir bebek gelemez. <laughs> Özel bir bebek gelemez.
Evet. Bir poşetimiz çıktı. Şöyle birazcık ölçeği büyütelim. Evet. Bir poşetimiz çıktı arkadaşlar. Bu arada ne çıkmış ve ben onu göstermemişim. Düşmüş galiba. Gördüğünüz gibi bu Instagram filtresi. İki tane. Ha, bir önceki videomuzdan kalma. Instagram filtremiz de var. Bunu da şöyle koyalım. <coughs> Evet. Bu büyük bir poşet. Bunda büyük bir ihtimal, hatta kesin bir ihtimal çanta vardır. Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Bunu açalım. Bu bebek ama. En sona bunu açarız. Şimdi o tarafa doğru biraz itelim. Bakalım hangisi çıkabilir. Ben favorilerimi size söyleyeyim ilk önce. Şöyle açayım. Arkadaşlar şimdi benim favorilerimden en baştaki Agent Pur vardı. Ama o bize çıktı bir önceki videomuzda. Poop in the Woods benim favorim olamaz. Yok, bunu beğenmedim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar en çok bu ikisini beğendim tabii ki. En çok beğendiğim bebekler arasında bu var. Evet, bunu çok beğendim. Ondan sonra tabii ki burada bunu çok beğendim. Bir de bunu. Ama tabii ki bu daha çok. 1, 2, 3 favorilerim bunlar. Sizler favorilerinizi yazın. Ben bekliyor olacağım. Yorumlarda hepsine kalp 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 atacağım. Evet. Şimdi ilk başta aksesuarımızı açalım. Umarım aksesuardır. Vay, bu ne? Arkadaşlar ben bunun galiba kim olduğunu anladım. Bence istediğim bir bebek çıkmadı ama olsun. Yine de Cinderella'nın cam ayakkabıları gibi terlikler çıktı. Güzel bence. Hemen açalım bunu da. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Çok değişik, güzel. Tarz. Allah Allah ya. Kim bu? Şu an o tahmin ettiğim olamaz diye düşünüyorum. Yani şu an tahmin edemiyorum. Ya bak, bence bu. O zaman şudur. Şuydu, şudur. Ben şu diye düşünmüştüm. Yok ama o değil. Tam o zaman bu veya bu. Çünkü böyle kamuflaj olma stili var onlarda. Açalım arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar yani.
3. Durun netleyelim. Netle. 3. Ah! Arkadaşlar inanmıyorum. Ben şok. Arkadaşlar en çok istediğim çıktı. Kapak kızı çıktı. Başka bir şey istesem olacakmış arkadaşlar. Hepimizin sağlıklı, uzun ömür geçirmesini ve en güzel şekilde yaşamasını dileyim de o da gerçek olsun. Evet, diledim. Arkadaşlar bu ne böyle, çok tatlı. Çok güzel bence, inanılmaz güzel. Ya ben bunu istiyordum ya. Nasıl olabilir arkadaşlar? Ultra nadiri buluyoruz ve istediğimi buluyoruz yani. Hem de şeffaf ayakkabılı, bilmiyorum. Bugün şansım gerçekten çok yaver gidiyor. A101'den çıkan lol bebekler çok hoşuma gitti. Hadi özelliklerimizi deneyelim ve gelelim. Arkadaşlar biz geldik ve bakalım bebeğimizin özelliği neymiş. Arkadaşlar <laughs> ne oluyor ya, çok güzel. İnanılmaz beğendim. Üstünde zaten kamuflaj desenleri çıktı. Tişörtü çıktı. Bacaklarında çorap çıktı, siyah çorap. Bezi de filesi de var. Bu arada bezi de böyle çantasının kamuflaj desenine büründü. Saç rengi de değişiyor. Mavileşiyor. Sürprizlerle dolu. Çok tarz bir bebek bence. Başka belki ayakkabıları renk değiştirmiyor. Bakar mısınız? Şeffaf ya. Çok güzel. Bebeğimizi son kez şöyle döndürelim. Ve vedamızı edelim arkadaşlar. Ben bu bebeği gerçekten beğendim. Tamam Kıvılcım, teşekkürler. Evet arkadaşlar, <laughs> videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Mutlu oyuncak yolundan ayrılmayın. Bay bay.